Uyumak yok bugün. Birkaç gün evvel buradaydık. Hiç hoş olmayan, kaygı verici, endişe verici konular için buradaydık. Ama bugün kulübümüzün yarınlarını dizayn edecek, yarınlarına büyük katkı sağlayacak, güzel, mutlu, umutlu, pozitif bir konu için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Son zamanlardaki gelişmelerde söz konusu genç oyuncularımızsa camiamızın da fazlasıyla heyecanlandığını, gerek sosyal medya dünyasında, gerek bize gelen geri bildirimlerde, gerekse de genel basında memnuniyet verici bir şekilde izliyoruz. 2018 yılında biz göreve geldik, hatırlayacağınız gibi ve şöyle bir şey demiştim o zaman. Bizden inşaat, arazi, yatırım, bu gibi şeylere yatırım beklemeyin. Biz bir spor kulübüyüz ve yapacağımız her türlü yatırım, fizikiler de dahil, tamamen ve tamamen spor odaklı olacak. Ve benim de hayalimdeki en büyük şey, ayrılırken geri dönüp baktığımda inşallah buraya dünya çapında örnekleriyle, muadilleriyle, en iyi muadilleriyle aynı seviyede olabilecek, Türkiye'ye örnek olacak, emsal teşkil edecek, aynen bu stadın olduğu gibi. Nasıl o dönemde bu stadı yaptığı zaman Fenerbahçe Spor Kulübü ekonomi inişli çıkışlıydı. Stad tesisleşme açısından Avrupa'ya göre gerideydik. Ama bu stad Fenerbahçelilerin emeğiyle, Fenerbahçelilerin teriyle yapılan bu stad hiçbir devlet katkısı almadan, kendine bak ne güzel çıktı. Hiçbir devlet katkısı almadan 4 sene içinde buradan da hiç ayrılmadan tamamen kendi imkanlarımızla bu stadı yaptık. Ne oldu? Bütün Türkiye'de şimdi stadlar var. Özellikle büyük rakiplerimize örnek olduk. Onlar da çok güzel stadlar yaptılar. Stad açısından çok ilerledik. Benzer bir konuyu akademi çerçevesinde de yapmayı hayal ediyoruz. Bunun için de ciddi bir adım attık. İmzalar atılınca sizlerle daha detaylı bunları paylaşacağız. Ama bence Fenerbahçe'nin öz kaynaktan, gençlerden Mütemadiyen oyuncu yaratma, net ihracatçı olma konusunda olmazsa olmazlardan bir tanesi de bize, ülkemize ve bu şanlı camiaya yakışacak bir akademiye sahip olmak. Bundan ötesini, bu heyecanın devamını ileride sizlerle tekrar paylaşacağız. Diğer bir taraftan şunu da söylemek istiyorum. Bugün Fenerbahçe Spor Kulübü ve rakiplerimiz de buna dahil, İstanbul'daki büyük rakiplerimiz özellikle işte 2, 2,5, bilemediniz 3 sayılan bütün sistemi çevirmeye çalışıyoruz. Bunlardan bizde mesela sadece bir tanesi çimsaha. Yetersiz, her bakımdan yetersiz. Ama ona rağmen de altyapıda çalışan kadrolarımız iyi işler çıkartıyorlar. Bizim için en önemli şey bütün futbolcularımızın 10-11 yaşından, hangi yaştan başlıyorsa akademi, A takıma kadar fiziken aynı tesislerde, aynı imkanlarda yer alması bizim için olmazsa olmaz. İnşallah bu olacak. Kalbi Fenerbahçe dolu pırıl pırıl 6 çocuğumuzda, 6 sporcumuzda Fenerbahçe'nin geleceğine hem maddi açıdan ama daha da önemlisi sportif açıdan büyük bir katkı yapma potansiyeli olan ve onlarla aynı masayı paylaşmaktan gurur duyduğum 6 tane oyuncumuzu bugün imza töreni yapmak üzere hep beraber bir araya geldik. Ferdi ile başlayalım. Şimdi ben tek tek bir şeyler söyleyeceğim. Sonra mikrofonu onlara vereceğim. Ferdi, bilmiyorum kendisi bunu biliyor mu, hatırlayacak mı? Ben ve arkadaşlarım başkan seçildikten sonra yaptığımız ilk transferdir. İtalya'nın Sardunya adasına gidip Philip Cocu'yla masaya oturduğumuz zaman dedim ki NEC'te oynayan böyle bir Türk çocuğumuz var. Ne düşünüyorsun dedim. O zaman 17 yaşındaydı Ferdi. Çok iyi olur, ben de biliyorum dedi. O zaman sanki Philip Cocu'nun transferi gibi görülmüştü ama çok iyi tanıyorum, biliyorum dedi. Çok çok iyi olur dedi. Ve Ferdi'yi transfer ettik. Ferdi geldi. İlk sene A takımda idman yaptı. U19'da daha çok oynadı. Sonra her sene daha fazla süre almaya başladı ve bu sene tavan yaptı. Burada kendi de söyleyecektir. Vittor Hoca'ya da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun performansının gelişmesinde onun da çok katkısı olduğunu biliyorum. Ferdi'ye de sorduğum için oldu mu diye. O da aynı şekilde söyledi. Onu transfer ettiğimiz çok memnunuz, çok mutluyuz. Sözleşmesini uzattığımız için daha da memnunuz, daha da mutluyuz. Bir de Türk milli takımını sonunda seçti. 3 milli takım arasında gitti geldi. Çok konuşmuştuk ondan.
Doğru yolu seçtiği için onu da kutluyorum. Aynı zamanda da bir Türk vatandaşı olarak da teşekkür etmek istiyorum. Bence milli takımımıza da büyük katkıları olacak. İsviçre çakısı gibi nereye koysan oynuyor. Her işi çekiyor, her işe yarıyor. Onun da yolu açık, şansı bol olsun. Babam burada mı? Nerede baba? Sizi de tebrik ediyorum. Anne gelemedi değil mi? Eşi gelemedi. Hepinizi çok tebrik ediyorum. Ne kadar gururlu olacağınızı tahmin edebiliyorum. Hem sizin, hem Ferdi'nin, hem de Fenerbahçe'nin yolu açık. Şansımız bol olsun. Bir de futbol sahasındaki başarıyı lisan konusunda gösteremiyor henüz. Onun için ona bir hedef verdik. En kısa zamanda Türkçesinde ilerletecek. Yaz başı 6-7 takım Muhammed'i istedi. Biz de değerlendirmeyi düşündük. Nerede Muhammed? Düşündük. İyi ki de düşüncelerimiz hayata geçmedi. Vitor Hoca'ya özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dedi ki bu çocuğu satmayacaksınız hiçbir yere. Kiralık da vermeyeceksiniz. Bu çocuk tam benim aradığım tarzda bir çocuk. Ben bunu yetiştireceğim dedi. Keza öyle de oldu. Ve Avrupa maçında da hepimizi ayağa kaldıran golü attı buradaki 1-0'lık maçta. Bugün kendisini daha fazla geliştirip önümüzdeki sezon tam hazır olması için iyi de inandığımız bir yerden teklif geldi. İnandığımız derken takımın kapasitesine, hocanın Muhammed'i oynatacağına inanmamız Giresun'a gitti. Orada da fark yarattığını zaten görüyorsunuz. Ve sergilediği futbol ve katkısı takımın sonuçlarına direkt etki yapıyor. İnşallah senin küme yarışmasında, kümede kalmanızda daha büyük de katkıların olacaktır. Ama sezon sonu geri dönüyor, hiçbir yere gitmiyor. İyi ki de bizde kaldı. İyi ki de biz bu hatayı yapmadık Muhammed. Çünkü senin daha Fenerbahçe'ye vereceğin çok şey var. Senin de her daim yolun açık olsun, şansın bol olsun. Giresunspor'a da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Siz Hatay'a mı gidiyorsunuz? Antalya'ya gidiyorsunuz. Antalya yolu üzerinde rica ettik. Aktarmalı gidiyorlardı. Muhammed'i birkaç saatliğine bize gelmesine imkan tanıdıkları için de Giresunspor'a ayrıca teşekkür ediyorum. Onların da yolu açık, şansı bol olsun. Arda için öncelikle görüşlerimi paylaşmadan önce Sayın Murat Cavcav'a teşekkür ediyorum.
Bu transferin gerçekleşmesinde yaptığımız pazarlıklarda bir noktaya gelebildiğimiz için Gençler Birliği'ne teşekkür ediyorum. Böyle bir futbolcu yetiştirdiği için. Ve kendisi hem futboluyla hem karakteriyle hem güler yüzüyle zaten şimdiden çok çok dikkatleri çekti. Sadece Arda'yı değil, bütün kardeşlerimizi Allah nazardan korusun ama şu an en çok göz önünde sen olduğun için ben nazara inanan biriyim. İnşallah hiçbir şekilde sıkıntılı, sakatlık falan bir şey yaşamazsın ve her geçen gün futbolun üstüne koyarak devam edersin. Daha çok başındasın kariyerinin, hepinizin olduğu gibi. Ama yanılmıyorsam daha tarihe de geçtin en genç golcü olarak. Annesiyle babasıyla da yakından tanışıyoruz. Neredesiniz? Sizi de tebrik ederim. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Arda ile ilk benim gündeme getirdi. İyi de para verdik Arda'ya bu ara. Yani Arda öyle <laughs> bedavaya gelmedi. Ama bana ilk Arda'yı gündeme getirdiği zaman bir bağdaş kurmuş yatakta bir çocuk. Arkasında bir Alex posteri ve Fenerbahçe ile başka şeyler vardı alakalı. Akademik açıdan çok çok iyi olduğunu, hayalinde Alex olmak olduğunu söylemişlerdi. Tabii hepimizin hayalleri var. Başka kulüpler çok istemiş Arda'yı, olmamış. İşte benden rica ettiler direkt başkanla konuşmamı. Ben de konuştum. Birkaç telefon görüşmesi yaptık. Ondan sonra anlaştık. İyi ki de anlaşmışız. Hepimiz Arda'yı keyifle izliyoruz ama daha çok yolun başındasın. Aman aman, burada hepiniz için geçerli bu. Bu arkadaşlar sizi bir günde gökyüzüne çıkarırlar, bir günde yerin dibine batırırlar. Yani bu arkadaşlar derken bu odadakiler değil, bu sektör. O yüzden çok çok dikkat edin. Senin de yolun açık olsun. İsmail Hoca'ya teşekkür ediyorum. Biz İsmail Hoca'yla seni konuştuğumuz zaman, hocam niye oynatmadın, niye sonradan girdin vesaire dediğim zaman hep kafasında bir plan var, yol haritası var. Ona da harfiyen uyuyor. Vittor'a da teşekkür ederim. O da seni sezon başı oynatmıştı, sana inanmıştı. Dolayısıyla iki hocamızın da senin üstünde az da olsa emekleri var. İnşallah ileriye dönük olarak İsmail Hoca'nın daha da fazla emekleri olur senin üzerinde.